Havacılık liselerini ayrı ayrı inceleyeceğimiz bu serinin ilki Şehit Hakan Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Havacılık liseleri, öğrencilere havacılık alanında eğitim ve meslek fırsatları sunan havacılık alanında uzmanlaşmış liselerdir. Bu tür liseler, havacılık sektöründe kariyer yapmak isteyen öğrencilere teknik beceriler kazandırırken aynı zamanda genel eğitim almalarını da sağlar. Havacılık liseleri genellikle öğrencilere dört farklı alanda eğitim sunarlar. Uçak, helikopter, insansız hava araçları ve uzay teknolojileri gibi havacılık alanındaki teknolojik gelişmeler hakkında bilgi ve beceriler kazandıran havacılık ve uzay teknolojileri alanı, uçuş planlaması, hava trafik yönetimi, uçuş emniyeti ve havacılık kuralları gibi konulara odaklanan uçuş operasyonları alanı, uçakların bakımı, onarımı ve testi konularında teknik beceriler ve bilgiler verilen, ayrıca öğrencilere uçak motorları, elektrik elektronik sistemleri, hidrolik sistemler ve uçak aviyonikleri gibi konularda eğitim verilen uçak bakım alanı, havacılık şirketlerinin operasyonları, hava yolu yönetimi, havaalanı işletmeciliği ve hava kargo operasyonları gibi konuları ele alan havacılık işletmeciliği alanı. TUSAŞ, Şehit Hakan Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bilişim teknolojileri, elektrik elektronik teknolojileri, makine teknolojileri ve uçak bakım alanlarında eğitimler verilmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi arasında imzalanan protokolle kurulan TUSAŞ Şehit Hakan Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde havacılık alanında geleceğin teknisyen ve mühendisleri yetişiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı TUSAŞ Şehit Hakan Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrencilere havacılığın kritik dallarından olan uçak gövde motor ve aviyonik dallarında bilgisayarlı makine imalatı, endüstriyel bakım onarım, elektrik tesisatları, robotik kodlama, web tasarımcılığı ve yazılım eğitimleri veriliyor. Sektörün geleceği ve bağımsız savunma sanayinin inşası için önemli yer tutan TUSAŞ Şehit Hakan Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde havacılık alanında geleceğin teknisyen ve mühendisleri yetiştiriliyor. TUSAŞ'ın akreditasyonu ve Erasmus projeleri çerçevesinde yurt dışı staj imkanı sunulan öğrenciler yirmi gün süren programda Avrupa'daki merkezlerde uçak bakım eğitimi alabiliyor. Ayrıca başarılı olan öğrencilere daha sonra TUSAŞ'ta işe başlama fırsatı sağlanıyor.
TUSAŞ ile protokol olduğu için TUSAŞ'ta staj imkanı elde eden öğrencilere yurt dışı staj, pansiyon, burs gibi imkanlar sunuluyor ve yabancı dil ağırlıklı eğitim veriliyor. TUSAŞ Şehit Hakan Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi günümüz teknolojilerini yeni nesil uygulamalarla birleştiriyor. Yenilikçi teknolojilerin entegre edildiği okulda karekod uygulaması sayesinde öğrenciler cep telefonlarından parçayı üç D olarak okul haricindeki bir ortamda görüntüleyerek ders çalışma imkanı buluyor. Robotik kodlama atölyesinde öğretmenler öncülüğünde öğrencilere kodlama ve robotik tasarım konularında eğitim imkanı sunuluyor. Teknofest ve Kalkınma Ajansı projeleri çerçevesinde çalışmalar gerçekleştiren Tusaş Şehit Hakan Gülşen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından sağlanan çevrim içi yabancı dil kurslarına da katılma imkanı buluyor. dört yıllık eğitim veren okulun geçtiğimiz yıllarda liselere geçiş sınavı L G S kapsamındaki merkezi sınav tercihlerine göre taban puanı dört yüz seksen iki nokta doksan olmuştur. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde konuşlu okulun iletişim bilgilerine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.